Motosikletli girişimci sohbetlerimizin bugünkü konusu: girişime başlıyorum ama sonra vazgeçiyorum. Neden? Bu yolculuğumuzda bu konuyu tartışalım hep beraber. Hepimizin kafasında planlar vardır, projeler vardır başlatmak için. Yani bize göre çok mantıklıdır, dünyaları kurtaracağızdır vesaire. Hepimizin böyle tatlı hayalleri vardır. Bu hayallerimizi hayata geçirmek için doğal olarak da bu girişimleri başlatmamız gerekiyor. Bu girişimleri başlatmanın zorluklarını hepimiz zaten biliyoruz. Fakat bugünkü konumuz bu zorluklar karşısında sabredememek ve belli bir aşamadan sonra maalesef bu girişimlerimizi terk etmek. Şimdi bu girişimlerimizi terk etmemizin en büyük nedeni karşılaştığımız zorluklardır. Çünkü her bir zorluk, özellikle ülkemiz şartlarında o girişimcinin bizzat kendisi ya da varsa yanında bir iki ortağı, arkadaşı hep beraber çözmesi gereken bir konudur. Bu da tabii ki bizim şartlarımızda bu konulara çözüm üretmek hem maddi olarak hem de bilgi olarak çözmemiz gerçekten çok kolay değildir. Sıkıcı süreçlerdir, zor süreçlerdir bunlar. Çünkü her sabah uyandığında akşama kadar en az 5 tane olumsuzluk görürsün. Bunların hepsi de çözülmek için sana bakıyordur. Ve bu da tabii insan üzerinde olumsuz bir, negatif bir etki bırakmaktadır. Ancak her girişimin yapısında maalesef bu vardır. Çünkü başarı çok zordur ama meyvesi çok tatlıdır. Bir girişimin zorlukları ne kadar fazlaysa başardığınızda mutlu olma ve para kazanma, başarı kazanma oranınız o kadar çok yüksektir. Güzel olan hiçbir yere çiçekli yollardan gidemezsin. Muhakkak işte bu yolculuklarımız gibi şimdiki. Bazen böyle virajların olur, bazen kapalı yollar olur, bazen benzinin biter, bazen gücün biter. Aynı bu şekilde bu zorlukları, bu yolculuklar gibi başarıya ulaştırmak, yani gideceğiniz yere ulaşmaktır asıl konu. Şimdi girişimlerimizde gerçekten böyle maceralar, entrikalar, indiler, çıktılar olmasa sizce bu başarının herhangi bir değeri olur mu? Şimdi bir aile düşünün. Hep beraber böyle anne baba iki de çocuk sinemadan bilet almışlar. Senin girişimini izleyecekler.
Hep beraber mısırlarını da almışlar, yanına böyle kolalarını almışlar. Oturdular, geldiler sinemaya. Artık o yıl herkesin girişimlerinin filmi oynatılıyor. Bu hafta da senin filmin var burada. Şimdi aile oturdu. Tabii orada parasının hakkını almak isteyecek. En önemlisi de orada kaybettiği zamanı boşa harcamadığını görmek isteyecek. Senin girişim filmin başladı. Sabah 8'de Ali işe gitti. Ali kahve içti. Sonra 8'de 8.30'da şunu yaptı. Kahvaltı etti. Sonra masasına oturdu. Sonra telefonla görüşmeler yaptı. Sonra biraz daha oturdu. Bir arkadaşı içeri geldi. Havadan sudan sohbetler ettiler. Sonra öğle yemeğine gitti. Sonra 5'e doğru yine kahve içti. Sonra da minibüsle ya da arabasıyla evine döndü. Bu birinci gün. İkinci gün de aynı. Üçüncü gün aynı. Dördüncü gün aynı. Allah aşkına bu filmi izleyen aile isyan etmez mi? Ya arkadaş her an action bekler değil mi? Acaba işin neresinde entrika olacak? Neresinde sıkışacak bu adam? Nerede para arayacak? Nerede personel sorunu? Ortak sorunu? İşte ürün hazırlamadaki sorun, satışlardaki sorun. Demek ki başına bir şeyler gelecek ama bekliyor. Fakat hiçbir şey gelmiyor başına. Dümdüz. Gidiyorsun, geliyorsun, gidiyorsun, geliyorsun işe. Şimdi Allah aşkına bu aile sinemadan çıktıktan sonra Allah kahretmesin, rezil bir girişim filmiydi. Adam hiçbir şey yapmadı, hiçbir şey olmadı, hiçbir entrika yok, hiçbir action yok, hareket yok, enerji yok. Adam gidiyor, geliyor, gidiyor. İşte bilet veren kişi burada gerçekten isyan eder. Yani senin girişimin de normal bir girişim olsun. Bırak, abartmıyoruz zaten. Normal girişim nedir? Zaten sürekli zorluklarla, streslerle, sıkıntılarla baş edersin her girişimde. Ta üretiminden, personelinden, satışına kadar bir sürü sıkıntılar vardır zaten. Yani böyle sıkıcı filmlerde oynamak istemiyorsan sabırlı olmak zorundasın. Her gelen sıkıntıda oh çok şükür yeni bir sıkıntım var demen gerekiyor. Ama burada bu nedir? Çözülecek. Ben bunu bugün çözerim. Ben bunu bu hafta çözerim. Bu ay çözerim. Hadi çözebiliyor muyum, çözemiyor muyum? Kendi kendine bu konuda inatlaşman gerekiyor. Bu filmi eğlenceli hale getirmen gerekiyor. Ben eminim ki gerçekten de çok istedikten sonra benim başka çarem yok, ben bu girişimi başarıya ulaştırmak zorundayım diye düşünüyorsan emin ol ki sonucunda yemin olsun ki başarı gelecektir.
Sen direndiğin sürece, sen mücadele ettiğin sürece tabii ki. Ama sen en küçük bir zorlukta kendine bir kaçış alanı bırakıyorsan, olmazsa en kötü babamın işine giderim, orada çalışırım diyorsan mesela. Tabii en kötü olacak zaten. Emin ol ki olacak. Çünkü o sıkıntı yaşanacak. Senin de madem başka bir kapın var, o zaman babanın mekanına gidip ayakkabı satacaksın mesela orada. Yani girişimcilik ekosistemi böyle bir şey değil. Kendine kapı bırakmaman gerekiyor. Eğer ki girişimin gerçekten başarısız bir şekilde ilerliyorsa sabredeceksin ama hani ne diyorlar onun adına? Pivot diyorlar modern gençler. Yenileyeceksin. Hemen çevireceksin oradan. Biraz biraz direksiyonu böyle hafiften şöyle sağa doğru çevireceksin. Bu sefer ne olacak? Yolun değişecek. Tamamen değişecek, emin ol ki. Ondan sonra tekrar devam edeceksin. Oradaki gidişe göre küçük bir dokunuş daha yapacaksın. Oradaki gidişe göre küçük bir dokunuş daha yapacaksın. Yani işte şu an bu yolculuk gibi. Niye zaten biz bu girişim videolarını motosikletli girişimci olarak çekiyoruz? Bak şimdi bu yolda benim dümdüz gitmem mümkün mü? Bazen keskin viraj var. Buyur şimdi önümde araba var. Bak şimdi hafiften frene dokundum. Çünkü neden? Bu araba yavaşladı. Benim planlarımda bu yoktu ama böyle bir şeyle karşılaşacağımı biliyordum. Hafiften sağa viraj var. Şimdi yol bunu emrediyor. Tamam, döneceksin. Biraz sonra yağmur da başlayabilir. Başka türlü sıkıntı da olabilir. Benzine dikkat etmem, benzin de bitebilir. Arıza da çıkabilir. Benden dolayı da olabilir. Dış şartlardan dolayı da olabilir bu. Fakat ben bunları göze alarak bu motosikletin tepesine bindim. Her türlü sıkıntıya çözüm üretmeye çalışacağım. Hatta birçok sıkıntı da oluşmadan önce ben buna mani olmaya çalışacağım. Yani o sıkıntı o işletmenin ya da benim başıma gelmesin diye baştan önlemimi alacağım. Tabii önlemini neye göre alacaksın? Ben ne bileyim arkadaş. İşte söylüyorum, bu da tecrübe. Yani bu da başına gelen bu sıkıntıların bileşkesi. Çektiğin bu sıkıntılar, bu dertler seni tecrübe sahibi yapıyor. Benzer durumlarda da sıkıntıya karşı karşıya geldiğinde bu sefer ne yapıyorsun? Daha önce edindiğin tecrübelerle bu yol, bu araba sollanacak şimdi, bu yol. Ağlayayım mı ben burada? Hayır, gerek yok. Kontrollerimi yaptım. İşte bunun solundan şu anda geçiyorum. Şimdi de sağa geçiyorum. Dikkatli bir şekilde bunu yapmam lazım. Bu da bir yolculuk. Girişimcilik yolculuksa motosiklet de bir yolculuk. Yani burada yok ben oynamayacağım diyebilir miyim şimdi? Çıkmışım şehir dışına, işte şehrimden bilmem kaç kilometre uzakta. Şimdi ben motosikleti burada kenara çekeceğim. Ya önümde sıkıntı çıktı. Kamyonu sollayamadım, arabaya sollayamadım. İşte yol soğuk. Yok efendim yağmur var. Ben motoru burada bırakıyorum. Var mı öyle bir şey ya? O motoru orada bırakırsan bugün motoru bırakacaksın, yarın arabayı bırakacaksın, yarın onu bırakacaksın. Yapayalnız kalırsın sap gibi hayatta o zaman.
Oysa hayatın kuralları var. Yaşamak için çalışmak zorundasın. Para kazanmak zorundasın. İş yapmak zorundasın. Kendine kaçış yolu bırakma kardeşim. Kendine sen bu şekilde bir lüks yaratırsan, olmazsa bırakırım dediğin anda olmaz maalesef. Emin ol ki olmaz. Bak ben kefilim diyorum. Hırsla bırakmadan başarıya sarıldım. İşine sarıl, yürü, devam et, devam et, pivotlarını yap. Kesinlikle %99 başarı. Başarıyla başarısızlık arasındaki çizgi nedir? Başarı devam edip sonuca ulaşmaktır. Tabii sonuç varsa bu işte. Başarısızlık ise bin bir tane sebep içerisinde bahaneler uydurup olduğu yerde bırakmaktır. İşte bunu bıraktığın anda başarısızlığı kabul etmiş oluyorsun. Motosikletli girişimci videolarının devamı için beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Saygılar.